Rusya, Batılılara kapısını açmaya hazırlanıyor. Geleneksel değerlerin önemini birçok noktada dile getiren Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yabancı ülkelerde bu değerlerle çelişen yıkıcı neoliberal tutumları kabul etmeyenlere Rusya'nın kapılarını açacak kararnameyi imzaladı. Bu yasayla Batılılar Rusya'da oturum izni alabilecek. Resmi TASS ajansında yayınlanan bir habere göre ülkelerin neoliberal politikalarından kaçmak isteyenlere Rus dili, Rus tarihi ve temel yasaları hakkındaki bilgilerini doğrulayan belgeler sunmaksızın Rusya'da geçici ikamet başvurusunda bulunma hakkına sahip olacağı belirtildi. Kararname kapsamında yapılacak başvuruların batılı hükümetlerin geleneksel Rus manevi ve ahlaki değerlerine aykırı olan politikalarının reddedilmesi öne sürülerek işleme alınabileceği de belirtildi. Putin yaptığı birçok açıklamada geleneksel aile değerlerinin önemine vurgu yapıyor. Geçtiğimiz Kasım ayında Rusya Yüksek Mahkemesi LGBT hareketini aşırılıkçı bir örgüt olarak kabul etmişti. Ayrıca yapılan açıklamada vatandaşlarına sağlıksız tutumlar dayatan devletlerin listesinin ise Rus hükümeti tarafından derleneceği belirtildi. Putin tarafından imzalanan belgeye göre Rusya Dışişleri Bakanlığı'na bu tür başvuranlara en erken Eylül ayında 3 aylık vize vermeye başlaması talimatı verildiği de açıklandı. Gündemin öne çıkan haberlerini öğrenmek için beni takip etmeyi unutmayın.